Aynen abi aynen. İnanılmaz yorumlar var ya. Vine'ın kralı falan demişler abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yuh yani, abarttılar iyice.
Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç hadi aç.
Hayır yemeyeceğim. Ya Allah aşkına yine mi Batman ya?
Yo.
Ya bir bitmedin ya. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sıcak gelişmeler var Türkiye'de.
Bitmedin ya.
Sonunda kaçırdık. Müşteri bizde.
Coçumuyor mu?
Bize ne amına koyayım?
Ananı sikeyim. Kardeşim sen ister misin?
Sıtarım kardeşim. Sesin de Haluk Bilginer'e benziyor.
La bir siktir amına koyayım. Kim bu? Kim bu? Kim bu?
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmem.
Louis, Louis, mom, mom, mommy, mommy.
Hayır.
Çocuğuyor, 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 her yolu denedim bitmiyor.
Oğlum bu ne, Apache gibi olmuşsun.
Harbi mi? Bir saniye hemen hallediyorum. Hazırım abi, gidelim.
Hakan yeni saçın nasıl olmuş, beğendin mi?
Canım harika olmuş ya, dur like'layayım.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım?
Makine kafa. Muhallebi kafa. Çıplak kafa. <laughs> Çal keke çal. Cocusa da öldürmez, cehenneme döndürmez. Aman biterse bitsin be, çok da sikimdeydi yani. Nasıl yaşayacağım lan ben onsuz? <laughs> Melis çok kilo aldın, ekmeği kessen diyorum artık.
Evet ya, haklısın.
Bir kere de peki anneciğim de. Nerede çıkardıysan oradadır. Dışarıda pis pis şeylere para veriyorsun ya. Gece yatmak bilmezsin, sabah kalkmak bilmezsin. Anne sen geldi. Nerede ki? Anne olunca anlar.
Türkiye'nin en iyi yabancı müzik radyosuna güne bomba gibi bir şarkıyla devam ediyoruz.
Bence dünyanın en iyi bilgisayarı sensin.
Cocumuyor ama.
Adamsın ya. Abi lütfen artık çocuğusun ya.
Hakan Hepcan'ı aldım. Hakan Hepcan benim.
Look me in the eye, you know that what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.